Sebat'ımız dolu dizgin yoluna devam ediyor.
Evet. Zor bir müsabakayı daha geride bıraktık. Dün vermiş olduğumuz liderliği tekrar geri aldık. İnşallah ligin sonunda lider oluruz ve bu gruptan çıkmamız lazım. O yüzden uğraş veriyoruz. İyi bir takım oluşturduk. Birer birer rakiplerimizi yenip hedefe ulaşacağız.
Evet başkanım, tabii Sebat'ımız Cumhuriyet'le yaşıt bir kulübümüz. Türk futbolu için çok önemli bir kulüp. Siz de zor bir dönemde gerçekten taşın altına elini koydunuz. Neler söyleyeceksiniz süreçle ilgili?
Doğrudur. Şimdi kulübümüz tabii ki ben çok uzun yıllar yöneticilik yaptım.
Biliyorum.
Bu nedenle sahipsiz bırakamazdık. Mecburen görev kabul ettik. Yoksa bizim biliyorsunuz ben Ankara'da yaşıyordum normalde. Ama bu böyle olunca mecburen Trabzon'a dönüş yaptık. Bu işin sonuna kadar buralardayız. İşte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başaracağız hep birlikte.
Son soru. Destek çok önemli tabii süreçte başkanım.
Tabii ki belediyelerimiz, Büyükşehir olsun, Akçaabat Belediyesi olsun ve başta Trabzonspor tabii çok büyük destek veriyor. Buradan Ertuğrul Başkan'a ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bu desteği sürdüğü müddetçe de başarılı olmak bizim görevimiz.